on dokuz Temmuz iki bin on sekiz günü İsrail parlamentosunda kabul edilen Yahudi Ulus Devleti yasası hakkında konuşan İsrail Başbakanı Netanyahu, bu İsrail için bir dönüm noktası. Çok yaşa İsrail Devleti. Bu yasa ile Teodor Herzl'in yüz yirmi iki yıl önce ortaya koyduğu ilkeler çerçevesinde varoluşumuzun esaslarını tamamladık. İsrail, Yahudilerin ulus devletidir ve Orta Doğu'da sadece İsrail vatandaşlarının haklarına saygılıdır şeklinde açıklama yapıyordu. Bu açıklamalarda da görüldüğü gibi bu İsrail'in kurulduğu ve hatta Osmanlı dönemine kadar uzanan geniş zamanlı bir planın devreye girmesiydi. Bugün size bu planlardan sadece bir tanesi olan ve İsrail tarafından kamuoyuna açıklanan bir stratejiden bahsedeceğiz. Oded Yinon Planı. Uzun süre İsrail hükümetinde stratejik değerlendirme uzmanı olarak çalışmış Oded Yinon'un bin dokuz yüz seksen iki yılında yazdığı raporda İsrail'in kendi geleceği için Orta Doğu'daki Müslüman ülkeler başta olmak üzere tüm Müslüman ülkeleri parçalayarak sınırları yeniden çizmeyi, bölgeyi ve dünyayı İsrail için daha güvenli bir duruma getirmeyi, Büyük İsrail Devleti'ni kurmayı hedeflediğini göstermektedir. Oded Yinon, bin dokuz yüz seksen iki yılında İbranice yayın organı Kivunim'de yazdığı raporda Orta Doğu birbirine düşman azınlıklardan ve farklı etnik unsurlardan oluşturulmuş on dokuz devlete bölünmüştür. Dolayısıyla her Müslüman Arap devleti içten etnik ve mezhepsel bölünme tehdidiyle karşı karşıyadır. Örneğin Suriye ya da Irak milleti diye bir millet olgusu yoktur. Bu devletlerin sınırları içinde farklı dini ve etnik gruplar vardır. Irak, Suriye'den daha güçlüdür. Yakın gelecekte İsrail için en büyük tehdit Irak'ın gücüdür. Bizim için Irak'ın bölünmesi Suriye'nin bölünmesinden daha önemlidir. Bu stratejiyi Irak'ı Orta Doğu'da kargaşaya sürükleyebilecek öncelikli hedef olarak gördüklerinden stratejilerini bu yönde geliştirdiler. Yinon planında Irak'ın Şiiler, Sünniler ve Kürtler olarak üçe bölünmesi planlandı. Bugün Irak'ın içinde bulunduğu durum bu stratejiden farklı değil elbette. Yani plan işlemektedir. Bu rapor, Orta Doğu ile ilgili yazılmış ilk ya da son rapor değildir. Ayrıca bu rapor gizli de değildir. Medya araçlarında yüzlerce kez kamuoyu oluşturmak üzere yayınlanmış açık bir rapordur. Buna rağmen bu raporun bize ilginç gelmesi ve bu rapor üzerinden strateji üretebiliyorsak, gelişmelerin çok gerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz.
bin dokuz yüz seksen ikide yazılan bu rapor üzerinden bölgeye bakmak önemli değil. Önemli olan bölge hakkında rapor yazabilecek bilgi birikimine ve tecrübeye sahip olabilmektir. İsrail'in kendi istihbarat servisleri vasıtasıyla kamuoyuna sızdırdığı değil, gizli tuttuğu bilgileri deşifre etmek daha önemlidir. İstihbarat devleti olarak tanımlanan bir devletin bütün stratejilerini kamuoyuyla paylaştığını düşünmek tabiri caizse saflık olur. Bu yasanın Filistinlilere nasıl muamele edeceğini belirtmesi, bölgenin nasıl Yahudileştirilmesi ile ilgili kısmı günümüzde seyretmekteyiz. Orta Doğu'da yaşanan tüm çatışmalardan zerre etkilenmeyen, aksine güçlenen tek ülke İsrail olmuştur. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, bölgede yaşanan gelişmeleri sadece dış etkenlere bağlayarak ülke sorunlarını dikkate almamak, kolaycılığa kaçmaktır. Bunun bir de tersini düşünürsek, olayları analiz ederken sadece iç dinamikleri dikkate alıp dış dinamikleri dikkate almamak da başka bir yanlıştır. Bu nedenle iç ve dış faktörler birlikte değerlendirilmelidir. Bunu gerçekleştirirken güçlü bir istihbarat yapılanması sağlanmalıdır. Dünya üzerinde en kaygan stratejik zemin olan Orta Doğu'da dış politika üretmek güçlü bir istihbarat servisini gerektirir. Bölgeye şekil veren aktörlerin ürettikleri stratejilere karşı koyabilmek için en az onlar kadar donanımlı, tecrübeli ve güçlü olunması gerektiği unutulmamalıdır.